Efendim, gezerken eğlendiren, eğlendirirken de bilgilendiren, aynı zamanda yön veren programımız Şehir Günlükleri kaldığı yerden yolculuğuna Muğla'dan devam etmekte. Şu anda iş makineleri nasıl tamir edilir? Bu konuda neler merak ediliyor? Bu soruların cevabını Oktay Bey'den alacağız. Oktay Bey, programımıza hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkür ederiz efendim. Misafirperverliğiniz doğrultusunda daha da iyi olduk. Bizlere biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki yirmi beş dokuz bin dokuz yüz seksen bir Muğla Düverek Mahallesi doğumluyum. Doğma büyüme Muğla'lıyım.
Peki efendim, bu doğrultuda ne kadar zamandır bu sektörde çalışıyorsunuz?
Bu yaklaşık yirmi yıldır bu sektörde çalışıyorum.
Yani işin içinden harmanlandınız, buralara kadar geldiniz.
Aynen doğru.
Peki efendim, burada ne gibi hizmetler sunuyoruz?
Burada e, iş makineleri tamir ediyoruz. Forklift e, vesaire, ne bileyim kepçe, loader, e, sondaj makineleri, hidroliğine bakıyoruz. Aynı zamanda yat ve marin tamiratı yapıyoruz. Bu şekilde.
Peki, peki hizmetlerinizi hangi bölgelerde gerçekleştiriyorsunuz?
Hizmetlerimizi Ege bölgesinde, yani buradan Antalya, Fethiye, ondan sonra Aydın, Nazilli bu bölgelere hizmet veriyoruz.
Peki ne gibi kurumlara hizmet vermektesiniz?
Mermer fabrikalarına hizmet veriyoruz aynı zamanda Muğla bölgesinde. Burada Göcek'te olsun, Fethiye'de olsun yat marin işleri yapıyoruz. Belli bir firmalarımız var, bir anlaşma yaptığımız. Bunlara elimizden geldiği kadar en güzel şekilde hizmet veriyoruz.
Peki efendim, bu hizmetlerinizi kaç kişiyle yapıyorsunuz? Burada kaç kişi çalışıyoruz?
Ee, toplam dört kişiyiz. Bir tane elektrikçimiz var, üç tane mekanikçimiz var.
Çok güzel. Peki bu doğrultuda sizlerden iş temini isteyen izleyicilerimiz ya da kurumsal firmalarımız ne kadar süre zarfında sizlerden işleri teslim alabiliyorlar?
En kısa sürede, yani bu üç gün olabilir, beş gün olabilir, en kısa sürede teslim ediyoruz.
Peki efendim, sizleri bu doğrultuda diğer sektördaşlarınızdan ayıran özellikler var. Sizler bu bölgede çok tercih ediliyorsunuz. Bunun sebebini öğrenebilir miyiz sizlerden?
Ee, güvenilir bir iş yapıyoruz. Arkadaşlarımız işlerini takip ettiği sürece, e, müşterimize güler yüz gösterdiğimiz sürece biz bu işlerin altından kısa sürede kalkıyoruz.
Peki efendim, bu doğrultuda sizleri izleyicilerimiz tercih etmek isterlerse nereden ulaşım sağlayabilirler sizlere?
Ee, yani Star T V'den şu anda bizi tercih ettiler. Star T V'den ulaşabilirler, Google'dan ulaşabilirler, Instagram, Face, buralarda adreslerimiz var. Telefon numaralarımız da var yazılı.
Peki efendim, bu doğrultuda bizler sizlerden hizmet almak istersek, kaliteli bir hizmet sunduğunuzu bizlere tabii ki de bizler buraya geldik, tercih ettik sizler doğrultusunda. Kaliteli hizmetlerinizin örneklendirmesini burada ne gibi ekipmanlarla çalışıyorsunuz? Ekipmanlarınızı nereden temin ediyorsunuz? Bunlardan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki e, ya burada ortaca küçük bir yer olduğu için burada pek fazla ekipman yok. Ama dışarıdan İzmir, Ankara, İstanbul buralardan gerekli yedek parçaları temin edip müşterimize en kısa sürede hizmetlerini verip gönderiyoruz.
Peki bizlere biraz hizmet verdiğiniz alanlarda, örnek veriyorum bir yat tamiratı alanında biraz kısa bilgilendirmeler verebilir misiniz?
Ne gibi bilgi vereyim size mesela?
İşleyiş konusunda.
Ya yatçılarımız her zaman aceleci ama biz en kısa sürede işlerini yapıp göndermeye çalışıyoruz. Ee, onlar tur olduğu için günlük tur veya haftalık, aylık onlar belli olmuyor. E, alo dediler bize, biz hemen gidiyoruz. En kısa sürede işimizi yapıp geriye dönüyoruz. Onları mağdur etmiyoruz.
Peki bir yatta neler tamir ediliyor?
E, yatta motoru arıza yapıyor, jeneratörü arıza yapıyor, su kesmiş oluyor, ne bileyim vesaire, e, lavabolar tıkanmış oluyor, bunları açıyoruz. E, ırgatı arıza yapmış oluyor, bunların tamiratını yapıyoruz. Bu şekilde.
Yani sizler bütün büyük iş makineleri konusunda A'dan Z'ye bütün tamir işlemlerini yapabiliyorsunuz.
Evet.
Peki efendim, bu doğrultuda röportajımızı sonlandırmadan önce bizlere son olarak aktarmak istediğiniz bir şeyler var mı?
Star T V için teşekkür ederiz. Bizi tercih ettikleri için. Müşterilerimize de en kısa sürede ve en verimli işlerinin görülmesini istiyorlarsa bizi tercih etmelerini öneririz.
Peki Oktay Bey, çok teşekkür ederiz. Oktay Bey'den hoş sohbetleri doğrultusunda çok güzel bilgiler aldık. Bu doğrultuda sizlerle beraber bir sonraki durağımıza geçiyoruz efendim.